Ekranları başında bizleri izleyen sevgili izleyicilerimiz, Şans Merkezi'nden hepinize mutlu akşamlar diliyorum. Ben Merve Akıncı, on numara çekilişine hoş geldiniz. Bizler Şans Merkezi olarak tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartları ve kurallarına uygun olarak gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimiz de Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. on numara çekilişine özel seksen adet top şeffaf tüpte yerini aldı. Toplarımız çekiliş öncesi heyetimiz tarafından tartılıyor ve kontrol ediliyor ve tüm çekilişlerimiz çekiliş heyetimizin huzurunda el değmeden şeffaf bir şekilde gerçekleşiyor. Bu akşam çekilişte bizlere eşlik edecek heyeti şimdi sizlere takdim etmek istiyorum. Sisan Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz efendim. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Ali Yüksel, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt. Sayın Kurt hoş geldiniz. Hazırlıklarımız tamamsa çekilişe geçebilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Merve Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Değerli izleyenler, on numara çekilişine geçmeden önce bazı kuralları sizlere hatırlatmak istiyorum. on numara çekilişine özel seksen adet top içerisinden makinemiz sizler için yirmi iki şanslı numara belirleyecek. Sizler bu belirlenen yirmi iki şanslı numaradan on şanslı numarayı doğru tahmin ettiğinizde büyük ikramiyeyi kazanabileceksiniz. Aynı zamanda dokuz, sekiz, yedi ve altı bildiğinizde ve hiç bilemediğinizde de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Eğer sizler yirmi iki şanslı numaradan on şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz kazanacağınız büyük ikramiye bedelini açıklıyorum. iki yüz elli bir bin iki yüz doksan yedi T L'dir. Bakalım kimin ya da kimlerin hayalleri gerçek olacak, heyecanla bekliyoruz. Bu arada çekilişe geçmeden önce birkaç hatırlatma yapmak istiyorum. Tüm çekilişlerimiz bu akşam da dahil Milli Piyango T V YouTube ve Milli Piyango Online nokta com sayfalarından canlı olarak yayınlanıyor. Çekilişe dair tüm sonuçları yine bu sayfalardan kontrol edebiliyorsunuz. Aynı zamanda şans oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir ve yine tüm sonuçları sayfadan kontrol edebilirsiniz. Şu anda stüdyoda ve canlı yayında saatlerimiz yirmi sıfır ikiyi gösteriyor ve on numara çekilişini başlatıyoruz. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyorum. Toplarımız makinenin içine girdi ve yüksek hava akımı teknolojisiyle çekilişimiz el değmeden gerçekleşecek.
seksen adet top içerisinden makinemiz birazdan sizler için yirmi iki şanslı numara belirleyecek. Başta da söylediğimiz gibi büyük ikramiyeyi kazanmanız için bu belirlenen yirmi iki şanslı numaradan on şanslı numarayı doğru tahmin etmeniz gerekiyor. İlk numara geliyor. kırk beş, otuz, otuz altı, kırk dokuz, altmış altı, yetmiş sekiz, elli beş, kırk sekiz, elli üç, yirmi dokuz, on birinci şanslı numaramızı heyecanla bekliyoruz. elli, saatler yirmi sıfır beş, kırk yedi, altmış beş, elli bir, son sekiz şanslı numaramız on numara çekilişinde.
on dört, otuz yedi, altmış sekiz, yirmi yedi. Son dört şanslı numaramız kaldı. Saatler yirmi sıfır yedi. Milli Piyango T V, YouTube ve Milli Piyango Online nokta com sayfalarında canlı yayındayız şu anda. yetmiş dört. Büyük ikramiyemiz iki yüz elli bir bin iki yüz doksan yedi T L'dir. on şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz kazanacağınız. kırk ve son iki şanslı numarayı heyecanla bekliyoruz on numara çekilişinde ve canlı yayında. yedi ve yirmi ikinci şanslı numaramız birazdan gelecek. beş, yirmi ikinci şanslı numaramızda. Evet değerli izleyenler, on numara çekilişini tamamladık. Kazanan numaralarımızı küçükten büyüğe sizlere tekrar etmek istiyorum. beş, yedi, on dört, yirmi yedi, yirmi dokuz, otuz, otuz altı, otuz yedi, kırk, kırk beş, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli üç, elli beş, altmış beş, altmış altı, altmış sekiz, yetmiş dört ve yetmiş sekiz numara bu akşam on numara çekilişimiz için makinemiz tarafından belirlenen yirmi iki şanslı numaramız. Sizler bu belirlenen yirmi iki şanslı numaradan on şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz iki yüz elli bir bin iki yüz doksan yedi T L ikramiyeyi kazanabileceksiniz. Çekiliş heyetine teşekkür ederiz. Bu akşam çekilişte bizlere eşlik ettikleri için kendileri şu anda kapanış evraklarını imzalıyorlar. on numara çekilişimizi bu akşam da tamamladık. Her pazartesi ve cuma günleri saatler yirmiyi gösterdiğinde çekiliş heyecanı devam ediyor olacak. Yarın akşam yirmi bir otuzda Çılgın Sayısal Loto çekiliş heyecanıyla sizlerle buluşacağız. Tekrar görüşünceye dek sağlık, başarı, şans, huzur sizinle olsun efendim. Hoşça kalın.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.